Evet, herkese merhaba. Bir kitap tanıtımında daha birlikteyiz arkadaşlar. Yine Şans Kitap Evi'ndeyiz. Boğa'ya çok yakınız. Kadıköy Boğa civarlarındayız. Eğer yakınsanız gelebilirsiniz. Dediğim gibi kahvemiz, çayımız var. Bizim adımızla gelirseniz Yakup Bey size bunları ısmarlayacak. Söz vermiş.
Tabii ki her zaman hocam sözümüzün arkasındayız.
Teşekkür ederim. Şimdi Yakup, şöyle bir şey oldu. Sınav artık 75 gün kaldı. Sence ne yapmaları lazım arkadaşlar?
Evet. Bu süreçte hocam bu son 75 günde daha fazla deneme çözüp ölçme değerlendirmelerini yapıp eksik konularına hızlıca bir tekrar edip evet bu şekilde.
Değil mi? Aynen. Tekrar yapmak çok mantıklı. Yani deneme konusunda arkadaşları yönlendireceğiz. Biz artık sınava kadar hani en fazla deneme kitabı tanıtacağız. Hani bizim yayınlarımız devam edecek, böyle haftada bir kitaplar tanıtacağız.
Evet.
Olmadı sohbet ederiz abi, hiç sıkıntı değil.
Olur, olur hocam.
<laughs> Senin sohbetini seviyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz hocam biz de.
Peki. Yani bize böyle deneme. Ama bu hafta bir özel bir bölüm yapalım. Branş denemelerine yüklenelim. Ne dersin?
Olur, olur hocam.
Bu hafta branş yapalım arkadaşlar.
Yeni
Hani branş denemelerinden bahsedelim. Branş kitaplarından bahsedelim. Haftaya TYT yaparız. Ondan sonraki haftada ayt yaparız özel bölüm olarak. Hani şey yaparız ya da karışık da yapabiliriz.
olur.
Sizden gelen yorumlara da bakacağım. O yorumlara göre de değerlendireceğim. Evet, branş denemelerinde ne yapalım, ne edelim? Senden hangi yayınlar var? Neler tavsiye edersin bize?
Hocam branş denemelerinde öncelikle bu hafta yeni olarak Esen Yayınları'nın branş denemeleri elimize geldi.
Yeni mi geldi?
Evet, yeni geldi ve öğrencilerinize bu konuda sürprizlerimiz olacak, sürpriz indirimlerimiz olacak Esen ve Limit Yayınları'nda.
Güzel. Çok güzel. Valla İstanbul'daysanız gelin arkadaşlar. Hani buraya uğrarsanız daha güzel indirimler kazanabilirsiniz. Bizim adımızda söyleyin, daha fazla indirimler yapacaklar size.
Evet. Evet, bekleriz. Onun dışında Limit Yayınları'nın tekrar mahiyetinde bu son 75 güne özel tekrar mahiyetinde mesela ayt, FKB tekrar kitabımız mevcut hocam bu şekilde.
Evet, 3-4 test, tekrar testleri bunlar.
Evet.
Güzel. Tamam. Fizik, kimya, biyoloji, fizik, kimya, biyoloji soru bankası tadında ama tekrar testleri aynen.
Sonunda
7 günde bitiyor.
tekrar test. Evet hocam.
Güzel.
Aynı formatta yine Limit Yayınları'nın tyt Sosyal Bilimler.
Çok güzel. DTCF şey geldi <laughs> aklıma, Ankara'daki Dil Tarih Coğrafya Fakültesi geldi aklıma.
Evet, evet onu çağrıştı. <laughs>
<laughs> Din kültürü, tarih, coğrafya, felsefe yine 3 test, 4 ders. Yine 7 günde sosyal bilimler soru bankası ama tekrar tadında değil mi? Tekrar bitirecekler.
Tekrar soru bankası, tekrar mahiyetinde.
Aynen. Güzel bir tekrar olmuş. Bu ikisi güzel.
Evet.
Esenler'e geç istersen.
Esen Yayınları'nda da hocam 12'li tyt Türkçe denememiz aplikasyon uygulamasından tamam video çözümlü. Bu ürünümüz var.
12'li Türkçe denemesi güzel.
Evet.
Branş denemesi arkadaşlar bunlar. Branş denemeleri nasıl olacağını anlatacağım size zaten yayınlarda.
Yine aynı şekilde hocam tyt Matematik 12'li denemesi.
12'li tyt matematik güzel. Evet, Sınava uygun sorular arkadaşlar.
Ve yine 20'li olarak da fen ve sosyal denemelerimiz var.
Güzel. 20 fen denemesi TYT'den.
Evet.
Bu arada çek koparmış.
Evet, çek koparlı.
Yani aynen denemeyi alıp kütüphanede ya da ne bileyim çalıştığınız yerde, evde falan çözebilirsiniz.
Evet.
Bu da 20 sosyal. Güzel.
Sosyal.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar yalnız bu TYT branş denemelerini lütfen hepsini yapmıyoruz. Nasıl yapacağız? Eksik olan parçalarda yapacaksınız. Mesela atıyorum TYT'de sosyalizmi düşük, hemen sosyal branş denemesi yapacaksınız ki sosyal netinizi artırasınız. Fen mi düşük? Fen yapacaksınız ki fen netiniz artsın. Tamam. Zaten atıyorum Türkçeyi mesela yapıyorsun. Bir de deneme yaparak zaman kaybetme. Neden? Çünkü eksiklerini gidermen gerekiyor artık. Bak 75 gün kaldı. Bundan sonra olayın şakası yok. Buradan sonra TYT denemelerinde bunu yapacaksın. Kesinlikle deneme çözerek hızlanacaksın. Başka türlü TYT'ye ilerleyemezsin. Ama AYT'de öyle değil. AYT'de analiz yapacaksın ders ders, konu konu. O analizleri de çıkanlara göre bir çalışma stili yapacaksın. Yani eksik olan parçaları çalışacaksın. Yani AYT'ye farklı bir tekrar yapacaksın. TYT'ye farklı bir tekrar yapacaksın. Evet, şimdi AYT'lere geçelim.
<clears throat> AYT'lerde de hocam yine 12'li olarak AYT mat denememiz mevcut.
Esen Yayınları 12'li AYT. Yine çek kopar tadında arkadaşlar. Yine güzel denemeler.
Evet.
Yeni nesil.
Ve AYT fizik, kimya, biyoloji 30'lu denemeleri bunlar da hocam.
30'lu fen, kimya, fizik, kimya, biyoloji 30'lu.
Biyoloji.
Çok güzel. Yine aynı dediğim gibi çek kopar bunlarda.
Evet.
Fizik, biyoloji ve kimya.
Ve kimya.
İşte dediğim gibi AYT'de birazcık daha böyle ders ders düşünmek lazım. Hani fizik eksikse fizikten AYT branş denemesi. Matematik eksikse matematikten. Yani direkt hocam ben işte her gün bir tane matematik branş çözüyorum. Hayır arkadaşlar, bakın bunu yaparsanız zamanınızı boşa harcarsınız. Eksik parçan neyse oraya çalışacaksın. Senin eksik gidermen lazım. Kalmış 75 gün sen hala iyi olduğun derslerde çalışmak hata. Ne kadar fazla ders çalışırsan, ne kadar fazla konuyu öğrenirsen senin için o kadar avantaj. Devam edelim. Bir de bunların dışında da başkaları da vardı galiba.
Evet, farklı yayınlarımızdan hocam mesela yine bu son 75 günü özel konu denemeleri şeklinde Barış Yayınları'nın polinom, denklem, karmaşık sayı, parabol, ikinci dereceden denklem denemesi.
Hı hı. Burada 19 deneme var.
Evet.
19 deneme var ama konu konu. Mesela diyelim sen polinom, ikinci derece denklemler, parabolde eksiğin varsa tam bu denemeyi alırsın mesela.
Konu denemesi.
İşte o eksik parçaları tamamlama branşı bu. O eksik parçalar varsa buradan deneme çözersin.
Evet.
Diğeri neydi?
Aynı şekilde yine hocam AYT'nin ilk 10 sorusunun 19 denemesi Barış Yayınları'nın.
Hı. Ha evet. Bu da güzel arkadaşlar. Mesela AYT'de düşük olan arkadaşlar var. Hocam AYT netim çok kötü, matematik yapamıyorum ama bir 5-10 tane yapmam lazım diyenler. İşte ilk 10 soru. Tam bu deneme size göre 19 tane deneme var burada. İlk 10 soruyu yapıyorsunuz arkadaşlar. Hani eğer işinize burası yarayacaksa bu. Ya da mesela AYT çalışıyorsun ama soruları ilk 10 sorudan kaçırıyorsun. Hocam ilk 10 soru kaçıyor bende AYT'de diyorsun. O zaman tam sana göre bir deneme.
Bunlar branş denemeleri. Branş denemelerini tekrar anlamında yapıyorsun.
Yine Barış yayınlarımızdan hocam trigonometri, limit türev integral 19 denemesi.
Evet. Şimdi bu kitabı biz geçen hafta da tanıtmıştık. Bu hafta da tanıtıyoruz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrarlar olacak, hiç merak etmeyin. Neden? Nedeni şu, ben bu kitabı tavsiye ediyorum. Kendi öğrencilerime de çok tavsiye ettim. Çünkü bu 4 konu biliyorsunuz en önemli konu. Yani trigonometri, limit, türev, integral yapamadıktan sonra iyi bir AYT gelmez. Sen hukuk istiyorsan 42 tane AYT yapmalısın. Tıp istiyorsan 60 tane AYT yapmalısın. Bunları yapmak istiyorsan bu 4 konuyu neredeyse fullemen gerekiyor. O yüzden bu denemeyi herkese, özellikle sayısal ve eşit ağırlıkçılara mutlaka tavsiye ediyoruz.
Yine AYT ilk 10 sorusundan bu hafta yeni çıkan Anıl hocamızın AYT ilk 10 mat denemesi geldi hocam.
25 deneme Anıl Hoca'nın.
Evet, 300 soru.
Güzel. İlk 10 soru bu da yine. Eğer ilk 10 soru kaçıyorsa ya da orayı yapmak istiyorsan.
Evet. Yine Fenomen hocamızın Bıyıklı Matematik.
Evet, bıyıklı matematiğin.
Bıyıklı Matematik de hocam TYT'de ilk 12 soru ve AYT'de ilk 10 sorunun karma bir denemesini oluşturmuş matematik adına.
Tamamdır.
TYT AYT olarak yani.
TYT'nin ilk 12 sorusu, AYT'nin ilk 10 sorusu. 15 deneme TYT'nin ilk 12 sorusundan var. 15 deneme de AYT'nin ilk 10 sorusundan var. Bıyıklı matematik. Galiba çözümleri YouTube'da da olabilir bunun. Çünkü barkod falan da koymuş.
YouTube'da var, evet.
Çözümlerde oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu da önemli bir kitap. Bence çözmeniz gereken. Hani, ama şöyle branşlarda bak hep altını çiziyorum. Eksiğiniz varsa. İlk 10 soruda benim eksiğim yok hocam. O zaman bunu değil. Sen limit türev integrali çöz mesela. Yani eksik neredeyse oraya odaklanacaksınız arkadaşlar. Branş denemelerine önem vermemizin nedeni şu. Kalan 75 günde ne kadar eksiğini kapatırsan o kadar iyi. İki konu mu eksik? Birini bile kapatsan bir net bir nettir. O bir net binlerce kişinin önüne atacak seni yani.
Son olarak da hocam Kenan Kara hocamızın geometri adına spesifik bir isimle Çak serisi olarak çember analitik katı cisim denemesi 40 tane.
Şimdi bu da güzel. Neden? Öğrencilerin geometride özellikle AYT kısmında en çok kaçırdıkları çember, analitik ve katı cisimdir. Bu üç konu çok çok önemli. Sırf ona özel bir şey. Eğer bu üç konudan kaçış varsa eğer sizde, yani kaçırıyorsanız bu üç konuyu mutlaka buradaki denemelerde çözelim. Şimdi bu kitapta arkadaşlar 40 tane çember, analitik, katı cisim denemesi var. 10 tane de genel deneme var. Yani kitabın sonunda 10 tane de genel deneme var. Bunu da söyleyelim. Ama dediğim gibi bu konular çok önemli. Bu kitabı da bitirmenizi tavsiye ediyoruz mutlaka.
Evet. Yeni kitaplarımız bu şekilde hocam. Özellikle Esen Yayınları'nda ciddi kampanyamız var. Güzel indirimler yapacağız öğrencilerimize.
Evet.
Bu son düzlükte evet bekleriz yani.
Özellikle yakınlardaysanız gelmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi branş denemelerine yoğunlaştık. Bu yayında bayağı bir branş denemesi tavsiye ettik arkadaşlar. Tabii ki bunların dışında da bir sürü branş denemeleri var. Ama branş denemelerini çözerken her zaman söylüyorum, son olarak yine bir toparlayayım. Hani Eksik olduğunuz parçaya yüklenin. Tamam mı? Eksik değilseniz yüklenmeyin. Biz her hafta bir deneme tavsiye yayını yapacağız. Sınava kadar artık 4-5 hafta daha yaparız zaten bunları özellikle. Oradan sonra çok da gerek kalmaz. Bu arada size bir 45 gün kala tyt ve ayt denemesi tavsiye ediyorum. Seri deneme. O seri denemelerin programını zaten yayınlarımda sürekli söylüyorum. Ama onu son 45 gün kala yapacağız. Burada da bir paket hazırlarız size. Eğer deneme paketiniz yoksa arkadaşlar 45 tyt, 45 AYT'lik bir set hazırlayacağız burada. Göstereceğiz onları da size. Eğer deneme almadıysanız biraz daha bekleyin. 1-2 hafta içerisinde onun da yayınını yaparız sizinle. Yakup, benim söyleyeceklerim bu kadar. Senin söylemek istediğin var mı?
Benim de bu kadar hocam.
Tamam.
Teşekkür ediyorum size ve öğrencilerinize de başarılar diliyorum. Her şey gönüllerince, dileklerince olsun.
İnşallah.
Başarılar diliyorum öğrencilerinize.
O zaman biz kaydı kapatalım ve sohbetimize devam edelim. Dedikoduya devam. Metin'in biraz dedikodusunu yapalım.
Yapalım hocam.
<laughs> Tamam.
<laughs>